Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Avrupa Birliği yolunda Avrupa Birliği destekli projelerinden dört milyon euroluk bir bütçe çalışmasıyla üç milyon euroluk hibe elde etmiştir. Bu küçümsenecek bir rakam değil. Bugün ülkemiz kaynaklarına üç milyon euro Avrupa Birliği projelerinden alabildiysek sadece bir kurum, sizlerin de elde ettiğiniz çok daha önemli başarılar olabilir. Ama bu konulara hep beraber asılmamız gerektiğini vurgulamak açısından bunu belirttim. Bizler Antalya Ticaret ve Sanayi Odası olarak yapacağınız projelerde sizlerin yanınızdayız paydaş olarak, aynı şekilde sizlerin de bizim yanımızda olduğunu da biliyorum. O nedenle de hepinize birlikte çalışmalarımızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Avrupa Birliği bize aynı zamanda bir standart, bir iş yapma süreç analizi ve bir yol haritası da sunuyor. Bu en az üye olmak kadar değerli ve önemli. Türkiye bu açıdan modernleşme sürecinde, demokratikleşme sürecinde belli kriterleri, Avrupa Birliği kriterlerini kendisine rehber olarak alıyor ve yürütüyor. Hatta bazı kriterlerde Avrupa Birliği'nin üye ülkelerinden daha iyi olduğumuzu da Kopenhag kriterleri örneğin söyleyebilirim. Antalya özeline geldiğimizde ise bu toplantı şu açıdan çok önemli. Bizler biliyorsunuz projeler hazırlıyoruz ve bunları başta Avrupa Birliği olmak üzere ulusal ve uluslararası ajanslara sunuyoruz. Buralardan elde ettiğimiz kaynakla da şehrimizde önemli çalışmalar yapıyoruz. Avrupa Birliği ile yaptığımız çalışmaların örneklerini arkadaşlarımız paylaştılar.